Katrancı Koyu'nda pazar günü doluluğu. Birinci kamp alanı. İkinci kamp alanı. Bu yoldan çadır kamp alanına gidiliyor. Buradan gelip bu patikadan günübirlikçilerin piknik yaptığı bölgeye gidiliyor. Muğla bölgesinin en temiz, en düzenli kamp alanıdır. İşletmecileri on dört yıldır tanıdığıma göre çok iyi bir işletme sahibi var. Misafirlerini kesinlikle hem güvenliğini hem de huzurunu sağlıyor.
Üç gram bir balık geldi. Öyle gelse bile ben onu da götüreceğim. Atmayın işte, denize atma geri.
Ay kıyamıyoruz.
Kamp alanında çadır yapacaksanız kesinlikle üç dört ay öncesinden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Burası ikinci koy. Bugün pazar olduğu için çevre illerden, çevre şekillerden